Selçuklu şehri Tokatlıyım. Elektrik elektronik ustasıyım. Geri kalan zamanımda adalet arıyorum. Bugün buradan öldürüleceğimi veya terörist ilan edileceğimi bile bile bütün gerçekleri ortaya dökeceğim. Recep Tayyip Erdoğan beni susturmak için ölümle tehdit ediyor ve bana mahkemeleriyle dava açıp duruyor. Ama halkım için susmayacağım. Milletim sizin için canım feda olsun. Recep Tayyip Erdoğan ve AKP ilk 5 yıl gerçekten çalışıp ülke için iyi şeyler yapmıştır. Halkın gönlünü kazanmıştır. İkinci döneminde yolsuzluk ve hırsızlığa karışmıştır. Erdoğan bizzat oğlunu arayıp evdeki paraları sıfırla demiştir. PKK ile anlaşma imzalamıştır. Terör örgütü ile işbirliği yapmıştır. Seçim zamanı yaklaşınca Erdoğan emriyle şehirlerde bombalar patlatıp ben gidersem teröristler herkesi öldürür diye oy toplamıştır. Rakibi Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürttürmüştür ve meclisi tek adam rejimine hazırlamıştır. Bitsin bu hasret diyerek Fethullah Gülen'i ülkeye çağırmıştır. Ve FETÖ'ye okullar açmıştır. İşbirliği yapmıştır. Suçsuz halkı ve askeri şehit ettirmiştir. Ve hapis ettirmiştir. Televizyon ve medyayı ele geçirmiştir. Yaptığı vatan hainliklerinin üzerini örtmüştür. Kendisinin karşısında konuşan siyasileri ya satın aldı ya da hapse attırdı. Askeri darbeyi önlemek için üst düzey askeri komutanları yalan ve iftira ile içeri attırmıştır susuz yere. Ve ülkenin bütün yönetimini ele geçirmiştir. Kendisini eleştiren halkı Türk ise FETÖ'cü, Kürt ise terörist diye damgalamıştır. Çanakkale'de omuz omuza mücadele ettiğimiz, düşmana karşı kan döktüğümüz Kürt kardeşlerimizin dillerini tanımamıştır. Anayasal haklarını gasp etmiştir. Ayaklanma olmasın diye açılım süreci başlatmış ve hüsran ile sonuçlanmıştır. Şu anda şehitlerimizin kanını döken, evlerimize ateş düşüren APO canisini serbest bırakmaya ve meclise çıkarmaya çalışıyorlar. APO ile pazarlık içerisindeler. Askerimiz Suriye'de Amerika için şehit oluyor, maşa görevi görüyor. Ordumuza yakışmayacak şekilde hareket ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle. Ülkemizde bulunan fabrikalarımız özelleştirme adı altında satıldı ve birçoğu yıkılmıştır. Üretim bitmiştir ve üretimi bitirilen ürünleri Amerika, Rusya, İsrail, Kenya ve daha yüzlerce ülkeden ithal ediyoruz. Üretici iken satın alır hale geldik.
Ülke kaynaklarını beşli çeteye peşkeş çekmiştir. Bütün maden ocaklarını ve işletmelerini beşli çeteye dağıtmıştır. Çiftçiye olan bütün yardımları kesmiş ve yanlış yürütülen tarım politikaları ile çiftçiyi üretime küstürmüş ve kazanç elde edemez hale getirmiştir. Kredi ile çiftçiye tarım malzemesi satıp sonra da çiftçiyi kötü geçen hasat dönemi yüzünden borcunu ödeyemeyince traktörünü ve tarlasını el koymuştur Recep Tayyip Erdoğan. Sonunda ülke topraklarını yabancılara satmaya başlamıştır. Yabancılara 25 milyon metrekare satmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Mustafa Kemal Atatürk'ün düşmandan kurtardığı topraklarımızı para için satıyor Recep Tayyip Erdoğan. AKP siyasi parti olmaktan çıkmış bir terör örgütü haline gelmiştir. Bir yüzük ile iktidara gelen Erdoğan ülke kaynaklarını sata sata Karun kadar zenginleşmiştir. Halkı ise o kadar fakirliğe, sefalete terk etmiştir. İşçi ve emekli evinin kirasını ödeyemez, temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir. Devlet memurlarının gözlerini açığa alınmak ve terörist ilan edilme korkusu ile korkutmuş ve susturmuştur. Gençlerimiz ve doktorlarımız, hemşirelerimiz ülkeyi terk edip yurt dışına kaçmaya başlamıştır. Dünya lideri diye pazarlanan Recep Tayyip Erdoğan bir vatan hainidir. AKP ile birlikte önce yargı önünde, sonra halkın önünde hesap vermelidir. Cezalandırılmalıdırlar. Vatana ihanetin bedelini ödemelidirler. Bu aziz millet hak ettiği bağımsızlığı, demokrasiyi, adaleti, özgürlüğü geri almalıdır. Yönetim sistemi, parlamenter sistemin geri getirilmesi ve bu krallık düzenin bitmesi gerekmektedir. Satılan topraklarımızın geri alınması ve fabrika kurmaya başlamamız gerekmektedir. AKP'nin bozduğu bütün sistemler düzenlenmeli ve onarılmalıdır. Seçmenlere IQ testi yapılmalıdır ve oy kullanma ehliyeti verilmelidir. Seçimde aday olan siyasetçiler araştırmadan geçmelidir ve akli dengesi hastanede kontrol edilmelidir. Yerli üretim ve çiftçiye sonsuz destek ve önem verilmelidir. Geleceğimiz milletin asıl efendisi çiftçimizin elindedir. Üretiyorsak varız, üretmiyorsak yok olmaya mahkumuz. Ekrem Yıldız.